Söyledim ya, çok kızgındım. Bana ağır konuştun. Ve lütfen önümde ağlama.
Hayır, ağlamıyorum. Ayrıca ağlayıp gülmem senin umurunda değil.
Bu arada sorun çözüldü. Banu yarın bize katılacak ve tüm maaşını peşin vereceğiz. Umarım her şey yoluna girer.
Bunun arkasındaki sebebi biliyorum.
Ayşe, beni iyi dinle. Ben de bu işe girmek istemedim ama içindeyim. Ve bununla başa çıkmaya çalışıyorum. Ama sen mutlu olmuyorsun. Babam haklıydı. Bir kadını güldürmek imkansız.
Biliyordum. Annem yapacağını yaptı. Ama o Basit, annemi gaza getiren asıl o.
Bak, o bu evin damadı ve yanlış bir şey söylemedi.
Bana onu savunma. Resmen misafirleri küçük düşürdü. Annem onları çağırdı ve evliliğimiz başlamadan bitti.
Eğer bir bağ kurmak isteselerdi bizden asla çeyiz talep etmezlerdi.
Evet, o yüzden annem çeyiz derdinde.
Herkesi susturmada uzmansın, öyle değil mi? Niye onu susturmadın?
Annesinin böyle konuşacağını bilmiyordum ama benim annem onu alttan alabilirdi belki. Sıradan anneler kızlarını hevesle evlendirirler değil mi? Ama yok, Banu ablama yaptığının aynısını yaptı.
O böyle bir şey yapmadı ama Amir çok acele etti tabii. Zavallı Talal hiçbir şey talep etmedi. Ama o Amir'in maşallahı var.
Neden kendi için bir şey istemesin? O Basit gibi milyarder değil ki anneme her şeyi alsın. Amir, lütfen telefonu aç. Annem adına özür dilerim. Konuş benimle.
O insanların annene nasıl hakaret ettikleri hiç umurunda değil mi senin? Ve tek umursadığın o açgözlü çeyiz için senden daha çok endişeleniyor ha? Senin baban milyoner değildi. O kadar çeyizi nereden bulacağız? Ayrıca bana hazine adresi de vermedi. E, bence sen otur da Allah'a şükret. Basit sayesinde sessizce gittiler. Yoksa sana laf ederlerdi. Bunu bir düşün. Onlar sana birazcık bile değer vermiyorlar. Ama sen onlar için hayatını karartıyorsun.
Amir bir şey istemedi.
Eğer bir daha onun adını anarsan seni öldürürüm.
Öldür hadi.
Mesele henüz bitmedi. Ben Banu ablam gibi sessiz kalmam.
Biliyorum. Çünkü sende utanma falan yok.
A- a- anne.
Keşke seni doğuracağıma taş doğursaydım ben.
Keşke ölseydim. İstemediğim hayatı yaşamaktansa ölürüm daha iyi.
Hadi bakalım. Şimdi bu odadan nasıl çıkacaksın?
Anne.
Ha, ver şu telefonu. Ver. Hadi. Ve şimdi burada öleceksin, tamam.
Anne. Anne.
Sen de çık dışarı.
Anne ne yapıyorsun?
Hadi.
Telefonumu bana ver.
Hayır, vermeyeceğim. Sakın bu odadan çıkmaya cüret etme.
Telefonumu geri ver dedim.
Çekil şuradan.
Telefonumu ver.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Ayşe, sen yokken ev çok boş. Çok renksiz canım. Değil mi Basit?
Hı? Bilmem, bunu hiç fark etmedim.
Bu ev kesinlikle Ayşe sayesinde çok daha canlı. Ne oldu? Yine benim yüzümden mi gergin yoksa aranızda bir tartışma mı geçti? Seni özlemeye başladı. Açıkçası eve gelir gelmez Kerime seni sordu ve çıktı. Seni almaya gittiğini biliyordum. Ayşe, ne zaman sizi böyle bir arada görsem inan bana canım, çok mutlu hissediyorum. Ben buradan gittiğim zaman mutlu olacaksınız, bak. Bu benim için büyük bir teselli.
Gitmene izin vermeyeceğim. Bir yere gidemezsin.
Aslında Salman'a hep Basit'in yanında kalacağıma dair söz verdim. Ama bana olan nefretini bir daha azaltabileceğimi hiç sanmıyorum. Biliyor musun? Artık içim rahat. Eğer sen onunla kalırsan belki bir kez daha evliliğe güvenmeye başlar. Değil mi? Çok güzel görünüyorsun. Heh? Moralini düzelt. Hadi.
Söyledim ya, çok kızgındım. Bana ağır konuştun. Ve lütfen önümde ağlama. Babam haklıydı. Bir kadını güldürmek imkansız.
Ayşe, ne zaman sizi böyle bir arada görsem inan bana canım çok mutlu hissediyorum. Ben buradan gittiğim zaman mutlu olacaksınız. Bak, bu benim için büyük bir teselli.
Odanı değiştirmekteki amacın ne?
Huzur içinde uyumak istiyorum.
Ha, artık huzur içinde uyuyabilirsin. Hem beni anneme de şikayet ettin.
Bu düşünceyi kalbinden çıkar. Lütfen.
Bu arada ben buraya seni çağırmaya falan gelmedim. Belki eşyanı alırsın dedim. Başka bir amacım yoktu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.